Başak? Başak? Ba- aşkım iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Hiçbir şeyim yok. Ben midemi üşüttüm herhalde.
Ha. O kadar mı sadece?
Başka bir şeyim olsun isterdim Bülent. Daha önemli bir şeyim olsun.
Hayır yani böyle öğürüyordun falan filan ya, acaba dedim başka bir şeyden dolayı mı öyle oldun acaba?
Ya sadece işte midemi üşüttüm. Ben biliyorum kendimi ya. İlk defa mı hasta oluyorum ben Bülent Allah aşkına?
Tamam. O zaman şöyle yapalım. Sen şimdi onların hepsini bırak. Bırak bunları. Sen geç bir güzel dinlen. Ben sana bir çorba yapayım böyle. Oh mis gibi olursun şimdi. Hadi bakalım.
Barış ne dedi? Konuştun mu?
İş teklif etti.
Ne işi?
Aşkım ne iş olacak? İşletme işi. Bu yeni açacağı bir mekan varmış. Oraya müdürlük yapmamı istiyor.
Ne dedin?
Düşüneceğim dedim. Aşkım sen niye hala burada duruyorsun? Hadi geç dinlen ne olursun. Ben sana çok güzel bir çorba yapacağım şimdi. Hadi. Aman da aman benim aşkım hastalanmış mı? Şimdi ben onu iyileştireceğim. Bak çorba yaptım ben sana. Al bakalım.
Ya sen bana çorba mı yaptın? Ya sen mi yaptın bunu ya? Sen mi yaptın bunu?
Ne oldu aşkım? Çorba?
Buradan hiç öyle gözükmüyor.
Ha. Nesi olmamış ki ya?
İşte ne olmuş bu mercimeklere? Yani mercimekler çok ürkmüşler böyle. Hey bir araya gelelim, birlikte kalalım falan demişler böyle. Yani un topaklarını saymıyorum bile. Ya senin en yakın arkadaşın bir şef. Sen onu hiç mi izlemedin, hiç mi bir şey öğrenmedin ondan aşkım? Hı?
Eğer bu en yakın arkadaşımdan kastın Sinan'sa o artık benim arkadaşım bile değil. Çünkü insan ne olursa olsun bir arayıp sorardı yani.
Bizim konumuz şu anda o mu? Değil. Bizim konumuz çorba. Bu çorba içilmez, içilmemeli sağlık için yani.
Öyle mi diyorsun ya?
Dedim bile.
E o zaman ben sana dışarıdan bir şey söyleyeyim. Ver bakalım.
Tamam. Tamam ama sen onu söylemeden önce bana Barış'ı söyle. Ne diyeceksin teklifine?
Vallahi Başak büyük ihtimalle kabul edeceğim.
Yapma.
Ne?
Yapma. Sinan'a bunu yapma lütfen.
Vallahi onun bize yaptıklarının yanında bu hiçbir şey. Ya bir sene boyunca...
Çık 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 o tünelden. Sen o tünele hiç girme bak, tamam mı? Oralar karanlık. Işığa gel, bana gel, tamam mı? Ha? Hadi sen çorba söyle. Hadi ben de o sırada bunu yerim. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Bu niye olmadı ya?
Hı.
Ha Serkan. Akşam sekizdeki rezervasyonu teyit ettirdim. Yalnız bir de bir beş kişilik grup gelecek. Ne yapacağız?
Yani var ya biri bana dese Filya dolacak sen de buna üzüleceksin. Hayatta inanmam.
Al benden de o kadar.
Ne yapayım, arayayım mı?
Ara ara.
Efendim Cansu?
Abi yardımına ihtiyacımız var.
Tamam. Tamam. Tamam geliyorum, hadi kapat. Aşkım sen hemen Sima'yı ara. O gelsin senin yanına, benim fileye gitmem lazım.
Gerçekten mi? Ne olmuş?
Bir şey olmamış ya. Pelin de Sinan ikisi de ortada yokmuş. Çocuklar aradı, sıkışmışlar. Gitmem lazım.
Tabii hadi git sen. Hadi bakalım hadi koş git git hadi.
Tamam hadi ara Sima'yı. Yalnız kalma bu halde hadi.
Ay Bülent vallahi fenalıklar geldi içime. Bin defa söyletme. İlk defa hasta olmuyorum hayatımda. Ben başımın çaresine bakabilirim. Çok kötü durumda değilim.
Gitmiyorum o zaman.
Tamam hadi hemen arıyorum. Hadi kalk sen. Kalk bak vallahi arıyorum bak. Hadi ara. Bir şey diyeceğim. Sakın mutfağa girip yemek yapmaya kalkma. Şaka yaptım hadi git.
Merhaba.
Merhaba.
Pelin Hanım yok mu? Televizyonda hep izliyoruz. Vallahi onun için geldik.
Maalesef bugün yok. Buyurun.
Neyse canım üzülme. Bir dahaki gelişimizde görürüz. Gel şöyle oturalım. Buyur.
Ben hemen menülerinizi getiriyorum.
Peki.
Bakar mısınız?
İkisi de mi yok?
Yok abi.
Kavga mı ettiler?
Bilmiyoruz. Pelin Hanım acilen çıkmam gerekiyor dedi, gitti.
Sinan abi zaten sabahtan beri yok. Aradık, ulaşamadık. Maşallah böyle dükkanda full olunca.
Ha, bizim çocuklar mutfakta çalışıyorlar ama mümkün değil, biz bütün menüyü yetiştiremiyoruz. Yani Pelin Hanım da seni aramamızı söyleyince biz de seni aradık.
Tamam merak etmeyin, hepsini halledeceğiz. Sen bana adisyonları getir hemen.
Ne yapacağız Bülent abi bunlarla?
Şöyle yapacağız. Mutfaktaki çocukların işlerini rahatlatacağız. Yani ustalık isteyen yemekler yerine mutfaktan daha rahat çıkarabileceğimiz basit yemekleri yönlendireceğiz müşterileri.
Süper fikir.
Serkan biz bunu nasıl düşünemedik?
E çocuklar tecrübe. Neyse, nereye bu menüler?
Masa dörde.
Tamam, sen de kendi masalarına git. İkna etmeye çalış, sen de mutfağa. Hadi bakalım. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Buyurun. Şefimizin bu geceki spesiyeli deniz mahsulü risotto. Eğer düşünürseniz mutlaka öneririm.
Bülent, ben senin hakkını nasıl ödeyeceğim?
Ya yapma öyle, hakmak yok. De sen bayağı telaşlı çıkmışsın öyle dedi Cansu, ne oldu?
Barış'ın kardeşi kaza yapmış. Hastanedeydik.
Hadi ya, ciddi bir şey yoktur umarım.
Yani şimdilik yok. Ama yarın belli olacak. Sinan gelmemiş mi?
Ortada yok.
Boş ver onu. Ben öyle yaptım. İçim rahat. Onun gibi bir var bir yok adamlar eninde sonunda yalnız kalırlar. Yani şaşırtıcı bir sonuç değil. Ha Bülent, bu arada fırsat bulup konuşamadık. Ya her ne kadar burada çalışmıyor olsan da hakkın var burada. Yani oturup bir hesap kitap yapalım.
Sen şimdi onları kendine dert etme ya. Başında bir ton şey var zaten. Hadi gel çıkalım biz artık, hadi.
Benim yarın hazırlık yapmam lazım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.